Bugünkü sizinle ne yapacağız? Çok iyi bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir tane silah oyunu oynayacağız. Tamam. Şimdi oyunumuza girelim, bir başlayalım. Birinci bölüm diyor bize. Bu arada arkadaşlar oyun çok iyi. Böyle bir karakterimiz var. Play diyelim. Exit exit, tamam. Evet. Lan. Abi çok güzel karakter çıktı ya. Cadı karakteri. Buradan aşağı inemiyor ya. Evet. Deli geldi. Yere inemiyor bir de. Çok kötü. Böyle çek diyor bana. Tamam, böyle böyle çekiyoruz. Bu arada ben bu oyunu oynadım ha. O yüzden biliyorum. Birkaç kere oyunu çok oynamıştım. Olmuştur. Şimdi ne diyor? Böyle şuradan zıplayalım. Aa bakın delme geldi. Yani birazcık olsa da deliyor. Buradan şöyle gidip şimdi evet. Toprak delebiliyoruz. Böyle fırlıyoruz. Hoppa. Şu an çıkıyor ve Allah. Bırak. Çok zor bu. Bildiğiniz gibi değil. Böyle çıkıyor. Oraya atlıyor. Ve bunu bırakıyorum şimdi. Bırak. Atladı. Çok iyi. Yeşil yıldızı alıyor. Ve buradan aşağıya inip hareket ediyoruz. Ve geçti bile. Şimdi ne yapacağız tabi? Böyle atlayacağız. Oraya öne gidip şöyle bir daha. Ya dönsene. Dönmüyor. Böyle zorluyor arkadaşlar. Hop. Yere düşme. Kayaya. Kayaya vur. Hop. Ya bu ne ya? Bir saat oldu bitiremiyorum. O kadar zor parkur mu yaparsınız? Ben bunu bitirip geliyorum. Geldim ve burada şu an.
Kestim adamı be. O ne? O ne? Bu ne? Bir bakalım. Ateş silahı mı? Arkadaşlar ateş silahı olmasın. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. O be. Burada ne varmış? Bakalım. Bu ne ya? Durun bir dakika. Şuraya bir fırlatayım. Bu ne? Hadi. Ne bu ya? Beni kapattı bu. Ne bu ya? Bu duvar koyma. Bu balta. Duvar koyma bir işe yaramayacak. Oh wait. Ve o dokunduğu yer onun gidiyor. Al bunu. Allah'ım. Ya. Ya nasıl öldürüyor beni? Tamam. Aynı silahlayız ve bu silahı değiştirmem lazım. Eğer ben bir tane değiştirmezsem. Hadi. Bak. Noob seni. Çık çık. Don't. Buradan silah değiştirme var bu arada. Bombamız var. Ateşli silahımız var. Bu ne? Öl bakalım. Öldük be. Çok hızlı bu arada. Şimdi biz normal silahla bir ölmemeye çalışalım. Bu arada arkadaşlar bal kabağı ne diyorsanız böyle bir şeymiş. Onu öldüremiyoruz. Bizim canımızı götürüyor. Bir deneyelim. Yok bir şey değil. Ama o bizim canımızı götürüyor. Ve çok kötü bir şey bu. Oyunda hiç sevmiyorum ben bunu. Bu hatta yerden gidiyor diye. Ama arkadaşlar bir bug'ı var bu oyunun. Zor olması. Bir bug. Adamın yerine bakın. Bak bak beni gördü. Gel gel gel. Kır. Ya nasıl bir pro olsun ya. Al bak üstte doğdum. Ne oldu sana? Şimdi bitiyor lan. Nerede bu? Aa kar. Ne bu? Bir şey değil. Allah zehir zehir. Oh mate. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel. Ağladı beni.
Al zehri. Panzehir, panzehir. Panzehir, panzehir. Allah'ım geldi, tamam. Değiştirek bunu. Bu ne yani şimdi? Bunun için mi? O ne? O ne? O ne? Panzehir, panzehir atamadım be. Tamam, aşağı inelim. Panzehir, panzehir, panzehir. Panzehir, panzehir. Panzehir, evet. Bir tane silahımız oldu ve anda bizi öldürdü. Ben panzehir atmıyorum arkadaşlar. Bu arada yere inip adamı öldüreceğiz. Boom. Buz silahı. Puh, buzu yiyeceksin. Yedi buzu. Öleceksin şimdi. Buraya çünkü panzehir atacağız. Duvarlarla gömelim. Buraya da şuraya da bombamızı atalım. Bak sana ne oluyor şimdi. Eziyet çektirelim. Biraz daha duvar koyalım. Şimdi biraz da bomba atalım sana. Gel bakalım buraya. Gel arkamdan gel. Şurayı da sana kapatacağım. Burayı kapatalım. Gel bakayım. Yukarıdan yukarıdan. Gelebiliyorsan tabii. Şimdi sen nasıl ölüyorsun? Puş. Bomba atıyorum ya. Al bak. Muz patladı. Ok. Arkadaşlar bir işe yaramıyor biz. Al al, silah geldi, çok iyi. Şimdi o silahla senin kafanı tarıyorum. Senin o silahla. Gel lan gel. Allah, TNT bıraktı. Görmezden geliyorum sanki. İndir indir. İndir düşmanı. Düşman inmedi ama ben indim. Allah Allah. Düşman yıkıyor buraları. Bak bak geliyor bak. Adamı 2 saniyede öldürdüm. Buradan bir yerden iniyorduk arkadaşlar. Çünkü silah vardı. Nerede? Şöyle bir gidelim. Evet. Bu silah bundan düştü. Ne? Of. Bu böyle bir silah. Bu böyle. Al al şunu al.
Gel lan. Gel. Tararım seni, tararım seni. Taradım. Şimdi buraya panzehir atacağım. 3 tane mi silahım var benim? Evet, 3 tanemiş. Yok değilmiş. Allah attı, attı, bir şey attı. Ve yaktı bizi. Nasıl yakarsın be çocuk? Bakın arkadaşlar. Burada pusu kuracağım adama. Adam yanacak bildiğiniz yani. Nasıl olacak bilmezsiniz. Çok kötü olacak adama. Şu an arıyorum. Tamam, buldum. Şimdi adama çok kötü olur. Ben nereden gidiyorum bilmiyorum be. Biraz sonra pusu kuruyorum sana. Pusu pusu. O pusuyu hayatında göremezsin. O pusu seni kelleni saldır saldır. Bomba mı? Bomba getirdi. Bomba getirdi bana. Şimdi ben atlayayım arkadaşlar ki panzehirimi, bombamı onu yayabileyim. Allah buraya düşmesin. Buradan bomba patlattım. O buradan şimdi gelir. Buraya da bomba attıktan sonra işimiz bizim ikimizin işimizi bitireceği. Böyle ben altlanıyorum. Adam da oraya düşer. Yanar. Bak. Getirme o panzehirini. Öldürürüm seni. Bak git. Getirin gel. Gel. Pusudayım çünkü ben. Ha bak adam alttan geliyor. Pusuda olduğumu bilmiyor çünkü. Ben pusudayım, pusuda. Ben pusudayım. Pusu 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 pusu. Bu ne? Bir bakalım. Yok, bu silah olmaz. Bu ne? Buna da bakalım. Ya nesin? Göster. Göster silahı, göster. Bu böyle üstteki bu. O bir taraftaki. Bak kırırım. O bir taraftaki ne? O bir taraftaki neymiş? Bir deneyelim. Obey. Çok işe yarıyor. Bum. Patlattım. Adam patlattım. Bum.
Çok güzelmiş bu. Ama tüklü olsa daha iyi de olurdu. Bimi. Allah. Bumi. Adam yaktı beni be. Ama çok güzel patlattım ha. Ha al. Bunu değiştir, bu silah olmuyor. İşime yaramıyor. O füze. Al şimdi bittin. Al al al. Kurtul kurtulabiliyorsan benden. Biliyorsan ama. Gel gel. Allah ölüyordum ben de. Uçurdu o beni be. Bum. Öldük. Orada öldük. Noobuz biz. Noob Hüseyin deyin bana arkadaşlar. Bye bye bye. Noob Hüseyin demeyin ha. Pro Hüseyin deyin. Noob demeyin, noob demeyin. Özür dilerim.